Ya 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 ya. Benim bir yolum yok. Sen ışıklarım ol. Yago. Benim bir yolum yok. Ya ya. Benim bir yolum yok. Benim bir yolum yok, onların aksine. Gözümü alıyor ışıklar takside. Gidiyorken dalıp uzaklara ben yine. Önemi yok, beni getirme kendime. Sen ışıklarım ol, geceme bir dol. Kılavuzum ol, gel kıralım rekor. Ateşimiz kor, yanar otoyol. Gidiyoruz, engel diye bir şey yok. Hepsinden geçtik, gerçekten çok gençtik. Geçmişten gelmiş ilk, dağılıp da gitmişlik. Dalıp da gittim buralardan, önemi yok seni duyamazsam. Geriye dön geri deme asla bana. Işığım ol, hızımızı katla sona. İleriye son gaz, buradan uzay. Dünya galaksi bile bize dar. Çantada dolu bitmez paralar. Gözümde ay yine ışıltılar. Ama bir yerim ya da yok yurdum. Benim için boşuna mı durdurdun? Hepsinin peşine koşturdum. Sen ortada yoktun, yoktun. Sen ışıklarım ol, geceme bir dol. Kılavuzum ol, gel kıralım rekor. Ateşimiz kor, yanar otoyol. Gidiyoruz, engel diye bir şey yok. Hepsinden geçtik, gerçekten çok gençtik. Geçmişten gelmiş ilk, dağılıp da gitmişlik.
Dağıldım artık, neden rahatlık battı? Taşımaz artık, edemem artık hiç yardım, yeah. Durumlar farklı, dağıtıyoruz bak yargı, yeah. Üstümüzde yıldızlar ışıkları yağdı. Ona ben bakardım hep, bulamam hatamı ne. Para kaldı mazide, gece kapalı tarifeler esner. Beynimin içindeki sesler.
Ama sen olmadın hiç ışıklara ben dalıp gidiyorken o sevinç aranıyordu gözüm ve bitti sözüm. Kapanmalı orada bilinç. Sen ışıklarım ol, geceme bir dol. Kılavuzum ol, gel kıralım rekor. Ateşimiz kor, yanar otoyol. Gidiyoruz, engel diye bir şey yok.
Hepsinden geçtik, gerçekten çok gençtik. Geçmişten gelmiş ilk, dağılıp da gitmişlik.
Dolup da gittim buralardan.
Önemi yok seni duyamazsam.
Mali Ergin.
Kanka bir şey diyeceğim. Klip izlemek sıkıntı. LNC müzik bize şey atmasın.
Atmam ya.
<laughs> Güzel olmuş, güzel olmuş.
Oğlum şarkı çok iyi amına koyayım.
Şarkı çok güzel. Artı çekimler de tadında olmuş. Abartı bir şey yok ve gayet güzel olmuş.
Yok yok. Bir de bir sürü aksilik oldu çekimlerde.
Hı hı.
Ona rağmen yani böyle halledildi.
Elinize sağlık. Berkcan Bey, elinize sağlık. Berkcan Bey.
Mehmet Ali'nin eline sağlık cidden.
Jako da gayet bence ben beğeniyorum zaten.
Ben zaten Jaco'nun şarkısının orijinalini de aynı şeyleri aynı anda söylüyor.
Ben daha önceden de dinliyordum. Oğuzhan falan. Oğuzhan falan bana dinletiyordu. Ben gayet beğeniyorum. Sevgili Efe Uygaç'ın yayın açmasını bekliyoruz. Efe Uygaç yayın açsa da hosti kelesek.
<laughs> Vay hostikeleme mostikeleme ama muhabbet de sarıyor. Ben yeni geldim. Bir saat daha, bir saat daha.
Bir saat daha yok. Bir saat daha yok. Konuştuk bunu.
Daha Efe'ye gideceğiz.
Konuştuk. Dedi ki bana bak dedi şey dedi bir daha dedi.